Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle alalım şunu. Tam şu anda neler hissediyor? Neler hissediyor? Büyük arkana ölüm. Kupa yedilisi. Şimdi bu kişi bitiş yaşadıysanız bu bitişten sonra ne yapacağını bilemiyor arkadaşlar. Kafası karışık, ne istediğini bilemez bir vaziyette. Hayır, bizim aramızda başlamış bir ilişki yok diyorsanız da ilişkiye pozitif anlamda bir değişim ve dönüşüm getirip getirmemekle ilgili de ne tereddütleri olduğunu ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim, tam olarak ne istediğini bilemediğini, bir karar verme aşamasında olup ama burada biraz tam net nihai kararı vermekle ilgili de açıkçası biraz zorlandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakalım, devam edelim. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda. Çünkü neden? Çünkü buraya öz sevgi enerjisinin devreye girdiğini görüyoruz. Bu öz sevgi enerjisi de bir şekilde bu ilişkiyle ilgili şu an için sınırlar koyan bir tavır içerisinde olmasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Az önce dedim ya, kiminiz bitmiş olabilirsiniz ve tekrar başlatıp başlatmamakla ilgili. Eğer öyle bir durumsa kendini de aynı zamanda kendine iyi bakmak, kendini iyileştirmeye çalışmak gibi bir süreçten geçiyor olmakla birlikte, hayır, ilişkiniz başlamadıysa da kendisi açısından en doğru kararı vermeye çalıştığı, kafasının karışık olduğu bir durum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Diğer kartlara bakalım. Şu anda neler hissediyor?
Bakın barış. İstiyor muyum, istemiyor muyum? Onunla bir ilişkiye başlayayım mı, başlamayayım mı? Oturduğum yerde oturayım mı, böyle mi devam etsin, yoksa buna ben bir değişiklik getireyim mi? Sanki bir yandan evet bunu bakın göz ardı etmiyor. Tırnak içerisinde bu barış enerjisini ki bu hiç ilişkiye başlamamışlar için tabii ki ilişkiyi başlatmak anlamındadır. Karşımıza çıkar arkadaşlar. Ama işte bu öz sevgi, öz değer, egolar, sınırlar enerjisi devreye giriyor gibi. Tam şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Evet bakın. Şu an için arkadaşlar sizin tarafınızdan destek görüp görmeyeceğini bilemiyor olabilir. Ve bu da işte o yüzden öz sevgi, öz değer enerjisini devreye sokuyor olabilir. Diyor ki şimdi ben diyor onunla hadi diyelim yola çıktım, tamam mı? Bir adım attım ona doğru ama destek görür müyüm ondan? Ya atıyorum duygular karşılıksızsa, ya ne bileyim işte onun hayatına işte ayrılıktan sonra ayrılık yaşayanlar için biri girdiyse, ya ne bileyim onun bakışını gülüşünü ben yanlış anladıysam, bir ihtimal yoksa. Dolayısıyla burada o yüzden madem ondan emin değilim o zaman öz sevgim devreye giriyor gibi bir yaklaşımı var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. İşte bu da dediğim gibi ne istediğini bilememe, karar vermekte zorlanma gibi bir duruma sebep oluyor. Kılıç dokuzusu kartıyla geçmişiniz varsa çok büyük pişmanlıkları olabilir. Hayır, geçmişiniz yoksa da endişeli bir ruh hali, sürekli sorgulayan bir ruh hali, bir yetersiz görmesi, korkular, endişeler içerisinde yine olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tedirgin bir hali var. Ve dolayısıyla belki de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani diyor ki ya bir dakika ben niye bu kadar korkuyorum ki? Çok saçma ya da neden bu kadar işte hata yaptıysam örnek veriyorum bunu kabullenmekle ilgili, karşı tarafı itiraf etmekle ilgili neden bu kadar hani bu mantıksız aslında diyor. Aslında bunu aşmak istiyor arkadaşlar. Ama sonra diyor ki mantıklı olan en iyisi kaçmak. Yani çünkü korkuyor. Çünkü ona göre aslında mantıkla çelişiyor arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki siz ya gelsin ben onu bekliyorum vesaire. Ama güya yani tam net göremiyor. Tam net görememesi de görmeye çalışırken bir de üstüne üstlük böyle korkular içerisinde ya da işte kımıldayamayan bir durum içerisinde girmesine sebep oluyor gibi gözüküyor. Akıllıca karar vereyim derken iyice akılsızca kararlar veriyor. Öyle söyleyeyim.
Bunu biraz sanki bakın bir zeka üstünlük şeyine, taktik üstünlük durumuna getirmiş olabilir olayı. Yani öyle bir adım atmalı, öyle bir karar vermeliyim ki ben bu çok akıllıcı olmalı. İşte ne bileyim manipüle edilmemeliyim, manipüle eden ben olmalıyım. Ne demek istiyorum? Kontrol edilmeliyim, edilmemeliyim. Kontrol eden ben olmalıyım. Dizginleri bırakmamalıyım. Bu eğer bir taktik yarışı, bir zeka, tırnak içinde zeka yarışından kastım tabii ki şey anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Hani bakalım el mi yaman, bey mi yaman durumuysa eğer, burada sanki aslında çok korkuyor bakın. Ama olabildiğince zekice ve kontrollü kararlar vermek istiyor gibi. Evet, çünkü ruhunun rehberi o şekilde diyor. Dur diyor, bir sakin ol diyor. Kendine gel diyor. Acele etme diyor. Mantığını çalıştır diyor. Bakın yine kendi ruhundan gelen rehber. Hani belki de dışarıdaki, yani şöyle söyleyeyim, şöyle sizin yerinize kendini koyarak olaya baksa vesaire belki de başka bir şekilde yaklaşacak ama hani benim ruhum, benim aklım, benim düşüncelerim, benim kontrolüm, bu tarz bir sanki enerjisi var. İç sesi, rüyalar onu bu şekilde yönlendiriyor olabilir ya da bu kişi bunları yanlış yorumluyor olabilir. Bakar mısınız? İçsel tapınak. Kalp kapısına odaklanmış vaziyette şu an için bu kişi arkadaşlar, ruh rehberiyle birlikte ve kalp kapısı diyor ki kendini koru. Akıllıca kararlar al, dizginleri elden bırakma. Yoksa beni kırarsın sonra gibi bir şeyi var bu kişinin arkadaşlar. Yaklaşımı var. Size bakınca ne görüyor? Size bakınca oldukça tırnak içerisinde oturaklı, kendinden emin, belki iş, para, eğitim, kariyer odaklı, belki kiminizin maddi durumu ona göre daha iyidir, öyle birini de gözlemliyor olabilir, başarılı birini de gözlemliyor olabilir. Evet, tılsım dokuzlusu kartıyla da beraber kendi işiniz olabilir bu arada arkadaşlar. Atıyorum bu kişi yan dükkandandır, sizden hoşlanıyordur, sizi öyle gözetliyordur mesela sadece. Ama işte daha çok işte iş, para, eğitim, kariyer, bağımsızlık, kendi ayakları üzerinde durabilen, güçlü, kendine güvenen, kimseye muhtaç olmayan, aşk için kendini yerlere atmayan gibi gibi bunları çoğaltabilirsiniz. İşte ayrılık yaşıyorsanız o gitmişsiniz, kendinize bir düzen kurmuşsunuz, onun peşinden koşmuyorsunuz. Hatta belki de daha da böyle bir cazibeli geliyorsunuz bugünlerde ona. Bu tarz bir gözlemi olabilir arkadaşlar.
Ama sizi beğeniyor bu kişi arkadaşlar. Sizinle bir temas içerisinde olmak istiyor. Sizinle bir paylaşım içerisinde olmak istediği, kendisini cezbeden, geçmişini çok güzel, çok yakışıklı belki. Geçmişiniz varsa da hele hele o anıları düşünerek, ay gidi eski günler birlikteydik vesaire gibi. Ama sanki şu an için sanki bir mazide kalmışsınız gibi. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz burun durmuyor. Evet. Ama dediğim gibi kendisine böyle çok böyle hani cazibeli biri olarak görüyor sizi. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Temasta bulunmak istiyor. Bakın bu kişiyi etkiliyorsunuz artık. Size her baktığında tırnak içerisinde ilham alıyor bu kişi. Yani bakın, yani sanki çok parlak bir ışık, dediğim gibi çok güzel, çok yakışıklı, çok başarılı, kimseye muhtaç değil, cezbeden, belki de işte ayrılık yaşıyorsanız baktığı kimseler gibi sizin gibi olmayan, ilham veren, bir ilham kaynağı, güçlü bir yüksek dişil bir enerji görüyor sizde. Kadın ya da erkek demiyorum lütfen, yeni arkadaşlarımız varsa kadın ya da erkek olarak bu durumu algılamasınlar. Yüksek bir dişil enerji görüyor. Çekici. Bakın yani sanki işte şifalanma aşamasından geçiyorsunuz, iyileşme süreci ise iyileşme sürecinden geçiyorsunuz, geleceğinizi yazıyorsunuz, kararlısınız. Belki hiç başlamamış bir ilişki ise işte gayet bağımsız, kariyerle ilgili, atıyorum hayatla ilgili hedefleri olan, yani güçlü bir karakter olarak gerçekten yüksek, çekici, dişli bir enerji olarak görüyor. Zaten ayrılık yaşıyorsanız arkadaşlar ondan sanki zincirlerinizi koparmışsınız, tek, bireysel ve özgürsünüz, oh çok iyisiniz gibi bir gözlemi olabilir. Evet, şu anda ne yapıyor derseniz, oldukça böyle bir savunmalı, inatçı bir tavır içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir konuda kendini çok haklı görüyor olabilir bu arada. Belki bu dönem iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili de gerçekten mücadele ettiği bir süreçten geçiyor olabilir. Savunması gereken bir takım durumlar olabilir. Aynı zamanda hayatıyla ilgili de.
Eğer siz hayatına girdiğinde biri varsa, vardıysa, siz sonradan giren kişiyseniz burada biraz sıkıntılı bir süreç olabilir. Biraz böyle bir çalkantıların olduğu bir durum olabilir. Ailesiyle ilgili yine böyle bir süreç yaşıyor olabilir. Ya da zaten hayır bizim birlikte ilişkimiz vardı, ne ailesi sorundu ne başka partner var diyorsanız şu an için aranızdaki o temel enerjisiyle ilgili de yine sanki inatçı, savunmacı bir sanki hani kuran değil de tamam dağıldıysa da ne yapalım diyen inatçı bir tavır içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yine kimilerinin işte iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili de yine mücadelesi, sıkıntısı, biri ya da birileriyle kavgaları da olabilir gibi gözüküyor. Bakın ama daha çok ya dediğim gibi hayatla ilgili mücadeleleri var arkadaşlar ama size karşı bir aşk duygusu var. Ya da gerçekten işte başkasından ayrılıyor vesaire ya da birlikte ayrılıyorsunuz ama buna rağmen sizinle ilgili duyguları var. Ama aşka bir yandan da hani böyle bir sanki set çekiyor yani şu an için. Vakit ayırmıyor gibi, inat ediyor gibi, sınırlar koyuyor gibi. Bakın hayır diyor. Sana karşı bir şeyler hissediyor olabilirim ama bu sana geleceğimi, ne bileyim sana çıkma teklif edeceğimi, senden özür dileyeceğimi. Bakar mısınız arkadaşlar? Değnek yedilisiyle açtık, hayırla kapatıyoruz. Sanki bu aşka şu an için hayır diyen bir tavır içerisinde bu kişi. Kimilerinde şöyle bir durum olabilir. Sizin ondan ciddi bir ilişkiyi talep edeceğinizi düşünerek bu talebi ben karşılamaya hazır değilim sana karşı duygularım olmasına rağmen diye olabilir. Bakın tamam her şey varım ama bak ciddi bir ilişkiye yokum diyenler de açıkçası olabilir arkadaşlar. Belki de inat ettiği mevzu bu olabilir. Ya da ayrılık aşamasından geçiyorsanız dediğim gibi duyguları devam etmesine rağmen inadı devam ediyor olabilir. Ya da iş güçle ilgili zaten sıkıntılarım var, sana karşı duygularım var ama şu an için buraya vakit ayıramıyorum diyenler olabilir. Ama daha çok birebir sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum. İster ayrılık yaşayın, ister başlamamış olun. Bir inat, bir mücadele, bir sınırlar koyan bir tavır içerisinde bu duygularla ilgili arkadaşlar. Evet, kendini kapatmak istiyor şu an için. Kendini, aşkı vesaire, kendi, bakın bu da elini göğsüne koymuş arkadaşlar, böyle kapatıyor sanki kendisini, kendine saklıyor. Ha, içimde hissediyorum diyor vesaire. Kupa 9. Evet diyor, seninle ilgili dualarım, dileklerim var diyor, hayallerim var diyor ama bunu paylaşmak zorunda değilim diyor şu an için seninle. İçimden seviyorum diyor. İçimden senden hoşlanıyorum diyor. Belki de içki alışkanlığı varsa sizi düşünüp düşünüp içiyor, efkarlanıyor olabilir. Dışarıdan böyle bir şey göstermiyor olsa bile.
Bakar mısınız? Diyor ki benim sana karşı duygularım var, tamam mı? Ama ben bu duygularla için de bir şey yapmam ha. Bakın ama seni de istiyorum. Her şeye sahip olmak kartı. Ve bakın her şeye sahip olmak kartı pasta yiyen bir bebekle resmedilmiş arkadaşlar. Yani bu kişi <laughs> el bebek, gül bebek, ona yaklaşılsın, ne bileyim hiçbir yere gitmeyin ya da ondan çok beklentiniz olmasın ya da ilişkiyi başlatmak için evet şu an için inatçı bir tavır sergiliyor olabilir ve şu an için bundan vazgeçme niyeti de yok ama yine de siz bir yere gitmeyin. Yok, ben duygularımı kendime saklayacağım ben. Nimetler bakın. Hepsini istemek ve nimetler. Şimdi burada kimileri her şeye aynı anda sahip olmak istiyor olabilir diyeceğim arkadaşlar. Buradaki her şey aynı anda az önce dediğim gibi işte hem ben çaba sarf etmeyeyim hem sen bana gel anlamında olabilir. Hem ben arkadaşlarla gezeyim, tozayım, eğleneyim, hayatımı değiştirmem için bana hani baskı yapma ama seni de istiyorum olabilir. Bakın. Ya da benim bir düzenim var zaten orayı bozmakla ilgili illa üstüme gelme ya da ne bileyim içkimden de beni vazgeçirme ama seni de istiyorum olabilir. Bakın senaryonuza göre bu tarz tırnak içerisinde biraz bencil bir enerjisi var arkadaşlar. Ne sizden vazgeçebiliyor ne de kendi kafasına yarattığı, ihtiyacı olduğunu düşündüğü durumlardan, enerjilerden gibi. Bakın diyor ki ben seninle şu an için uyum hal sağlamak için kendi ışığımı tırnak içerisinde karartmak istemiyorum. Bu ne demektir işte? Kendimden taviz vermek istemiyorum. Egomdan taviz vermek istemiyorum. İçkimden taviz vermek istemiyorum. Ondan sonra ilk kim adım atacak konusuyla ilgili kendimden taviz vermek istemiyorum. Bu tarz bir enerjisi var arkadaşlar. Yani kimileri özellikle baskıya bakın. Gelemeyen kişiler olabilir. İlla siz konuştunuz, ondan bir talepte bulundunuz diye anlamayın. Sizin böyle bir beklentiniz olabilecek bir kişi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani şimdi bununla konuşmaya başlarsam diyor, devamını ister. Hani ciddi anlamda ister diye bakanlar olabilir mesela kimileri. Ya da belki de hani sizi çok güçlü vesaire görüyordu ya, ya da uzaklaşmış görüyordu. Belki de size yetmeyeceğini düşünüyor. Ya da işte küsseniz barışmak istiyor ama sizdeki o özgürlükçü tavrı kendisinden de taviz vermemesine sebep oluyor. Ve sizi tekrar geri kazanmak için tırnak içerisinde kendini karartmaya niyeti yok gibi bir enerji arkadaşlar.
Böyle her şeye aynı anda sahip olabiliyor mu insan? Tabii orası ayrı bir olay. Kılıç Kralı. Evet, yine taktikler, yine zeka oyunları tırnak içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Böyle şeylerin peşinde koştuğunu söyleyebiliriz. Evet, bakın bunu biraz tırnak içerisinde bir savaş oyununa çevirmiş olabilir. Savaş oyunundan kastım sizden nefret ediyor vesaire anlamında değil. Kim kazanacak? Hedefine nasıl ulaşacak? Hedefine gitmenin yolu duygulardan değil, akıldan geçiyor. Ve işte satranç mücadelesi gibi düşünün bunu. Sizin tavırlarınızı beklemek, hamlenizi beklemek. Çünkü sonuçta bir kazananı olacak bu durumun. Bu tarz bir durumda. Evet, bakın sanki asıl halletmesi gereken konularla ilgili ilgilenmiyor da arkadaşlar boş tırnak içerisinde savaşların peşinden koşuyor. Yarım yamalak çözümler buluyor. Asıl aslında ortadaki sorumluluğunu ya da yapması gerekenleri ya da asıl aslında sizin içten içe samimi bir şekilde istediklerinizi örtbas ediyor. Hani duygularını belki de öyle kendi duygularını da üstünü örtüyor. Mantığı daha çok öne çıkartıyor. Bu dönem aynı zamanda tabii ki burada kariyer aynı zamanda bize kılıç kralını da veriyor olabilir. Tabii ki iş, para, eğitim, kariyeriyle ilgileniyor olabilmekle birlikte arkadaşlar. Burada genel itibar bakın kariyer, yani tabii kariyer ve sizin aranızda seçme şeyi varsa kariyerini seçiyor olabilir mesela. Eğer sizden öyle bir tepki geldiyse kimileri. Ama genel itibariyle bunu kariyeri aslında bir kılıç kralının da bir şekilde bir yansıması, dostu olarak alabiliriz. Dolayısıyla burada hani genel itibariyle akıl, mantık, strateji, düşünceler, duygulardan uzak bir hareket halinde bir durum içerisinde arkadaşlar. Ve baktığınız zaman bununla ilgili bir gaza gelmiş vaziyette gözüküyor. Aa, ben iyiyim böyle ya diyor. Tamam diyor. Zaten ya da işte kimileri hayır benim önce kariyerimi yükseltmem lazım. Kariyerimle ilgili yükselişe geçmem lazım diyor. Ama ya da iyi olduğunu zannediyor. Çok süper enerjimi vesaire. Tamam ben bu yolda iyiyim diyor ama halbuki bakın asıl eğilmesi gereken problemlerin üstünü örtüyor. Yalap şap iş yapıyor yani. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.